O da erik ağacı. Hadi gel şeker ağacını bulalım. Bütün ağaçlara bak. Bu ne ağacı anneciğim?
Bu?
Hı hı.
Yaprak.
Evet anneciğim ya, bu da yaprak ağacıymış. Hadi gir bakalım iyice bütün ağaçlara bak tek tek sırayla.
Bu anne bu tut oluyor.
Şeker ağacı bu. Tut oluyor. Of, o da değil. Şu ne ağacı? Şu. Şu öbürü vişne ağacı galiba.
Hayır, yaprak.
Evet.
Ne işte?
Vişne mi?
İşte.
Şeker ağacını nasıl bulacağız biz?
Bu ne?
O da erik ağacı.
Bu ne? Aa, şeker.
Ah! Şeker ağacı buldun.
Aa,
Hamza nasıl buldun?
ha?
Nasıl buldun? Şeker ağacı buldun sen.
Nasıl ya? Anne ne koyayım için?
Hayır, bu şeker olmuş bu ağaçta. Şekerler kendisi olmuş.
Oo, anne, oha.
Bulduk sonunda, bulduk. <laughs> Sonunda toplayıp da yiyelim. Hamza bana şeker topla.